Yozgat'ta akşam saatlerinde etkisini artıran kar yağışı özellikle mahalle aralarında renkli görüntülere sahne oldu. Karı fırsata çeviren çocuklar ve aileleri tepsi ve naylonlarla yokuşlardan kayarak kışın keyfini doyasıya yaşadı. Yozgat'ta uzun süredir beklenen kar yağışı akşam saatlerinde etkili olmaya başladı. Şehir genelinde cadde ve sokakları beyaza bürüyen kar özellikle çocuklar için büyük sevinç kaynağı oldu. Soğuk havaya rağmen dışarı çıkan vatandaşlar mahalle aralarında karın tadını çıkararak keyifli anlar yaşadı. Kar yağışının yoğunlaştığı saatlerde sokaklar adeta doğal bir eğlence alanına dönüştü.
Hadi bak amca, abi çekiyor bak hadi. Bak abi çekiyor, giderken ona el salla. Hadi. Mehmet Ali çekin.
Kadir Dişli, Yozgat'ta yaşıyorum. Ee, Yozgat'ta bu kışlar eskiden daha fazla olurdu ama bu ara özlemini taşıyoruz, yaşıyoruz. Ee, bu gece de güzel bir kar yağışı var. Çocuklarla, komşularla çıkalım dedik. Ee, karın tadını çıkarıyoruz. Çocuklarla, komşularla tepsileri, naylonları, poşetleri toparladık. Güzel bir eğlence yapıyoruz.
Adım Nursena Dişli. Ee, kar yağdığı zaman direkt çıktık dışarıya komşularla beraber. Çok eğlenceli. Ee, kar hala yağmaya devam ediyor. Umarım da yarın tatil olur. <laughs>
Vali amcadan istiyoruz, okullar tatil olsun.